Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Terazi Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Terazi Burcu sen ve aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Terazi olan arkadaşlarım. Her biriniz niyetime dahilsiniz. Ayrıca birkaç kişi yoruma şey yazmış. Hep aklımdaki kişiden bahsediyorsun. Arkadaşım bu aşk açılımı. Başlıkta öyle aşk açılımı. Niyetinizde var olan kişi bu açılımda var. Ona göre dinleyin lütfen. Evet sevgili teraziler, haydi bakalım. Bütün aboneler niyetime dahil arkadaşlar. Genelde standart olarak izleyenler bu açılımı nasıl yaptığımı biliyorlar. Ama izlemeyenler, yeni gelenler için de önce hoş geldiniz diyorum. Sonra da açılımı nasıl yaptığımızı kartlarımı açtıkça açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden atlamayın ki nerede neyi anlatacağım onu söyleyeceğim, kaçırmayın. Bu arada da kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden destekte bulunan arkadaşlarım sokak hayvanlarına yaptığım yardımların içine ekleniyor sizin gönderdiğiniz yardımlar. Bunu da Instagram Duru Altire Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Sevgili teraziler. Evet. Sizler de yardımda bulunmak isterseniz süper teşekkürden destek atabilirsiniz. Aynı zamanda o desteği atan bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah tez vakitte 1'e 1000 olarak niyetiniz, dileğiniz karşılığında fazlasıyla karşılığını alırsınız arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili terazi burcu. Şöyle bir kartımı koyayım da hangi burçta kaldığımı unutmayayım. Evet, şöyle terazi. Şimdi arkadaşlar burası sizin tarafınız. Burası aklınızdaki kişinin tarafı. Ve ortaya Rumi'den 3 tane kart alacağım. Rumi'nin bu ilişkinin ortak geleceği için yorumu nedir? Buna bakacağız sevgili teraziler. Aynı zamanda en son açacağım. Bunları duygu kartlarına da baktıktan sonra açacağım. Bu arada bu kolektife bir açılım arkadaşlar. O yüzden size uyan tarafı olur, uymayan tarafı olur. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Aynı zamanda ben kendi ilişkime özel açılım istiyorum, şahsıma özel istiyorum diyorsanız da Instagram Duru Altire Fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz sevgili teraziler. Şöyle kartlarımı birazcık yukarıya alıyorum ve hemen başlıyorum. Evet terazi burcum. Senin tarafınla başladığımda arkadaşım diyor ki burada en huzursuz, en mutsuz, en muhtaç, sevgiye muhtaç olduğun bir zamanda hayatına giren kişiyle yepyeniden bir sıfırdan bir başlangıç yaptın. Sıfırdan başlangıç kararı aldın. Hatta 9 ya da 10 vade içerisinde 10 ay olabilir, 9 ay olabilir. Bu süre zarfı içerisinde gerçekten o mutluluğu hakkıyla yaşadığını gösteren bir ilişki var. Gündemine baktığımda bu süreç birazcık değişime uğramış dedi ölüm kartı. Yani böyle bir ayrılık, bir uzaklaşma ya da akıl, fikir veren üçüncü kişiler de olabilir. Çünkü onun tarafında görüyorum bunu. Ve diyor ki senin tarafında da sen bir haksızlığa uğramışsın ama ilahi adalet istiyorum dediğin bir durum var. Ve burada kartımın yorumu: lütfen sorgulama yapma, lütfen iç sesine kulak ver. İnsanların sesine ya da sözüne değil, kendi sesine kulak ver. İlahi adalet tecelli edecek inşallah. Önümüzdeki sürece baktığımda hayatını dengeye oturtuyorsun Terazi Burcu'm. Beklentide olduğun ama anlam veremediğin, yavaş ilerleyen bir süreç var. Ve burada diyor ki anlam veremiyorsun. Evet, kafan çok karışık, duygusal anlamda da karışıksın ama birazcık sabır. Önümüzdeki süreçte artık hayatında birçok şeyi özellikle ilişki anlamında dengeye oturtacaksın diyor kartım. Şimdi aklındaki kişiye baktığımda, onun duygularına baktığımda aklı biraz havada olan bir karakterin varlığından bahsediyor. Ama hırsları çok fazla olan, bu hırstır, tutkudur, arzudur, şeytan kartı bunları gösterir. Böyle bir zaman diliminde karşına çıktığını ya da hayatına girdiğini ya da böyle bir niyetle hayatına girmiş olabileceğini gösteriyor. Gündemine baktığımda kafasında bir kararsızlık var aklınızdaki kişinin. Ama size karşı da duyguları var. Şimdi burada diyor ki seni çok merak ediyorum. Bak, Kupa Kraliçesi, seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun, neredesin, nasılsın? Çünkü bir uzaklık var aranızda. Ve diyor ki aşırı derecede seni merak ediyorum. Lakin maddiyatla alakalı toprak alma verme işi ya da bir işe başlama, para olabilir, miras olabilir. Böyle bir gündemi var, bir uğraştığı gündemi var. Ve diyor ki onları halletmeye çalışıyorum ama ben kalbimde kararımı çoktan verdim. Ve bu kararımı sevdiğimden yana, senden yana verdim diyor. Önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar aklınızdaki kişiye de size olduğu gibi akıl fikir veren üçüncü kişilerin varlığını gösteriyor kartım. Ama burada diyor ki hem acı hem sevinç hem haksızlık hem darbe yedim. Akıl aldığı ya da güvendiği insanlardan ciddi darbeler yediğini ve buna istinaden artık güçlendiğini ve diyor ki artık dizginler elime geçiyor. Artık ben nasıl istersem öyle olacak. Artık kendi özgür irademle bazı kararları alacağım dediği bir süreçten geçiyor sevgili teraziler aklınızdaki kişi. Peki duygulara bakalım Terazi burcum. Senin tarafınla başlıyorum. Duygular bize ne verecek bakalım.
Şimdi senin tarafına baktığımda terazi burcun bir üzüntü, kontrolü tamamen kaybetme hali ve süreç gün geçtikçe uzuyor ve uzadıkça senin üzüntün artıyor. Yani sen istiyorsun ki bir an önce toparlanalım, bir an önce düzelelim, bir an önce barışalım, bir an önce yoluna girsin tarzında isteklerin var ve buna istinaden ciddi anlamda üzüntü yaşadığın bir durumdasın. Ama gündeminde masumiyetini bildiğin için, kendi haklılığını bildiğin için burada diyor ki bir dengeye oturtacaksın. Artık hayatını bir dengeye oturtacaksın. Ve kendi kendine bazı kararlar alacaksın artık terazi burcum. Yani bir şeyler hak edene hak ettiğini vereceğim dediğin ya da kim neyi hak ediyorsa onu karşısında söyleyeceğim dediğin bir ruh hali içerisindesin şu anda. Ama önümüzdeki sürece baktığımda yani duyguların bir dengeleniyor, bir karışıyor ama burada diyor ki hem kıskançlık var, hem kaybetme korkusu var, hem özlem ve sevgi var. Bir de bunları zamana bıraktığın için, bu olayları zamana bıraktığın ve sabretmen gerektiği için kafan çok karışık. Ama zamana teslim olacaksın ve güçlü isteklerine istinaden inşallah kazanan olacaksın olarak gözüküyor. Peki aklınızdaki kişinin duygularına bakalım. O vuslatı verdi. Hadi bakalım. Düştü kartın kendisi. Şimdi terazi burcum aklındaki kişinin duygularına baktığımda bakın tek başına olduğunu, yalnız ve çaresiz olduğunu ve size karşı bakar mısınız vuslat kartı diyor ki kavuşmak istiyor. Ki bu kavuşum gerçekleşecek ama ciddi anlamda bir pişmanlığı var. İçinde bir duygu karmaşası var. Yani böyle pişmanlık, mahcubiyet, üzüntü hepsi karışık bir şekilde ve kendini çaresiz hissettiği bir enerjide. Gündemine baktığımda ben diyor ki ben sana karşı verdiğim sözlerin arkasındayım. Ama o kadar mahcubum ki kendimi bu yüzden çaresiz ve kapana kısılmış hissediyorum diyor. Önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar aklı ve kalbi arasındaki dengeyi yakalayacak aklınızdaki kişi. Burada diyor ki ılımlı bir yaklaşım gerçekleştirecek size karşı. Çünkü hatasının farkında. Ve tasaları, kaygıları önümüzdeki sürece daha fazla artacak önümüzdeki süreçte. Hani <clears throat> size karşı eylemi olacak ama korkuları var. Acaba reddedilir miyim tarzında. Lakin bir de şu var. Ya ben yokken başkasına bakarsa, ya hayatına başkası girerse tarzında endişeleri var. Çünkü neden bu endişeleri var? Bakar mısınız? Karşı koyamıyorum sana diyor. Kendi tamamen pes etmiş ve tamamen duygularına eğilmiş olduğu bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Peki bu ilişkinin ortak enerjisi için Rumi'nin yorumu nedir bakalım?
Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet sevgili teraziler, ortak enerjiye baktığımda bak. Kılıçların yedilisi. Az önce dedim ki sizin tarafınızda da akıl fikir veren art niyetliler var, onun tarafında da var. Ve burada da kılıçların yedilisi diyor ki attığınız her adımda bir tuzak var. Attığın adımlara dikkat et, çok cesurca ilerleme. Aynı zamanda süreç değişiyor. Ölüm kartı artık diyor mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Artık süreç değişiyor. İçinde bulunduğun durum değişiyor inşallah. Ve kılıçların içi olanı diyor ki sana baki gelen bir mutluluk var. Sen bu mutluluğu kucakla ve sen bu mutluluğu kabul et. Çünkü içinde bulunduğun süreç huzursuz bir süreç. Muhtemel olarak ölüm kartı bunun değişeceğini ama etrafındaki insanlara dikkat etmen gerektiğini ve kılıçların iç olanı da artık o mutluluğun sana kalıcı olarak geleceğini söylüyor. Evet sevgili teraziler, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı lütfen evrene gönderin ve beğeni ve güzel yorumlarınızı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.